Denizlerde av sezonunun bir Eylül'de başlamasıyla birlikte Karadeniz'e açılan balıkçılar bol miktarda balık avlamaya başladı. Bollukla birlikte tezgahlarda fiyatlar da düşünce vatandaşlar kırmızı et yerine balığı tercih etmeye başladı. Düzce'de balıkçı esnafı vatandaşı tamamen doğal, daha ucuz ve daha sağlıklı olan balığı tüketmeye çağırdı. Sofralarda kırmızı et ile yapılan yemeklerin yerini mevsim balıkları olan palamut, mezgit ve istavrit gibi balıklar aldı.
Valla şu anda gördüğünüz gibi güzel palamut var. Akçakoca'dan geliyor palamutlar. Hamsi var. Mezgit var. Barbun var. Yani çeşitlerimiz var. Şu anda çeşitle ilgili, balıkla ilgili bir sıkıntımız yok. Bu sene olacak inşallah.
Ee, peki işler nasıl?
İşler iyi.
Talep var mı?
Var, var, var. Tabii ki var. Şu andaki bu şartlara göre en uygun balık.
Ee, peki fiyatlarda bir oynama var mı?
Fiyatlarda oynama var. Hamsi fiyatları şu anda düşük. sekiz liraya satıyoruz hamsiyi. Palamutlar şu anda mevsimi, yani geçen seneye göre hemen hemen yarı fiyatına kadar düşük. on liradan on beş liraya kadar şu anda palamutlar var boy boy. Şu anda fiyatlar iyi.
Peki e, nasıl yapılmalı?
Vallahi aslında e, büyüklerimize bir kulağına kar suyu kaçsın derler ama tabii bu atalarımızın sözleri. Esasında balık on iki ay yenir. Yani şu andaki tabii ki mevsim balığı olarak biz palamutu tercih ediyoruz. Yani mevsim balığı olarak şu anda tabii ki ilk tercihimiz palamut.
Ee, peki palamut nasıl yapılırsa güzel olur.
Vallahi palamut her şey olur. Izgarası olur, buğulaması olur, tavası olur. Kılçıksız balıktır. Canı ne istiyorsa yapabilirler.